Hüseyin Edemir'e tanığız, adalet istiyoruz. Hüseyin Edemir yalnız değildir.
Hüseyin ve Hüseyin gibiler için gelsin. G B T'ye takıldım, Fethi binde yatarım. on dört aydır bekleyip adalete şaşarım. Beni de al,
beni de al, beni de bunu da şunu da al. Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al.
Savcı der delili yok, delili geçtik suçu yok. Hakime üç ay nedir, adalete meyli yok.
Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al. Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al.
Buluştur, kulpunu tak, önemi yok, al beni yap. Hukukmuş, boş versene nerede kalmış sanki hak.
Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al. Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al.
Hüseyin'e tanığız, adalet istiyoruz. Duy artık sesimizi, özgür olmak hakkımız.
Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al. Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al.
Gece çıktım ayaza, sarıldım umuduma. Özgür olsun isterim Hüseyin'im bu yaza.
Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al. Beni de al, beni de al, onu da bunu da şunu da al.
Adalet var mı?
Yok.
Vicdan var mı?
Yok.
Hapis var mı?
Var.
Zulüm var mı?
Var.
O zaman
Beni de al, beni de al, beni de beni de bizi de al. Beni de al, beni de al, beni de beni de bizi de al.